Türlü süper geçemeyen karantina 10. bölüm part 1. Yazıp ve çizen Oğuzhan Yıkılmaz, yönetmen Oğuzhan Yıkılmaz, oyuncuları Oğuzhan Yıkılmaz, onun minik evi ve Nehir Masal, Masal Nehir. Bölümün ismi Oğuzhan'ın televizyonu. Yazıp ve çizen Oğuzhan Yıkılmaz, yönetmen Oğuzhan Yıkılmaz, yazımcı Oğuzhan Yıkılmaz. İzlerken sessiz olun. Adamı senin atmayın.
Aa, Oğuzhan'ın evi burası. Kaçıncı kattı? Ha doğru, 7. kattı. Evet, 7. kata çıkayım ben.
Lan bu kim bu saatte ya?
Aa, Oğuzhan merhaba.
Hoş geldin kanka. Televizyon izleyelim mi?
Olur, izleyelim.
Tamam, açayım lan televizyonu. Evet Lacivert kanal seyircileri, ben Şemsettin Atı Döner. Bugün sizlerle Lacivert haberleri işleyeceğiz. Bugün gündemde neler değişti? Korona sayısı ne? Fahrettin Koca ne dedi? Şimdi ekranlarınızda şimdi bir acılı aileyi konuşacağız. Bu acılı ailenin durumu ise çocuklarının 2 haftadır kayıp olması. Şimdi ekranlarımızda o aile var. Evet Abdurrahim, sana bağlanıyoruz. Abdurrahim. Abdurrahim yok. Şimdi biz Tuana'ya bağlanıyoruz.
Evet. Şu anda acılı ailemizin yanındayız. Çocuklarından dolayı sorun yaşayan ailemizin çocuğunun son videosunu izleyelim.
Anne ben evden kaçıyorum. Bunu haberleri yayınlayın. Reytingler atsın. TikTok çekiyorsun değil mi baba? Toktik videoları çok tutuyor bu sefer. Oğlum gitti, oğlum gitti. Benim toktik çeken oğlum. Müge abla, Müge abla, Müge abla, Müge abla. Ne olur bize yetiş Müge abla. Müge abla ne olur bana yetiş. Evet şimdi Müge abla diyen kadından sonra çocuğunu bulması için Müge Anlı'ya bağlanacağız. Müge Alın'ı şu an biz yapacak. Esra Erol'un parası tuttuğu için Müge Hanım'a gittik. Şimdi karşıladığınızda. Bak ben senin oğlunu 2 haftadır bulamıyorum. Ulan ben bile Müge Anlı'yım. Ama şu an oğlunu bulduk. Kocanın evi yok. Kocanın evi yok. Kocanın evi yok.
Evet. Ben toktik çeken çocuk, beni buldunuz mu? Allah sizi kahretmesin. Beni niye buluyorsunuz? Ben demedim de evden kaçacağım. Vallahi kendime sıkarım ha. Çekilin. Çekilin, vallahi kendime sıkarım. Ha bak Müge ablaya sıkarım. Müge ablaya sıkarım. Geçen sinekler Ramazan'da öldüremem dedi. Kocanın evi yok diyor ya. Çekilin. Ben bunu beğenmedim. Öbür kanalı aç. Bakın planı yeniden anlatıyorum. İstanbul. Beylikdüzü. Şimdi arkadaşlar biz bu silahları ilk önce koyuyoruz. Her filmde olduğu gibi. Daha sonra Tonguç Akademi ve Iron Man maskelerimizi takıyoruz. Daha sonra gidiyoruz bankaya. Bankaya gittiğimizde oranın Müge Hanım'ın olmadığını anlıyoruz. Biz bankanın Müge Hanım olduğunu biliyorduk. Ama değilmiş. Şimdi biz bankaya gittiğimizde hemen gidiyoruz, bir tane adamı rehin alıyorsunuz. Sonra ikimiz gidiyoruz. Beylikdüzü ve ben Adana. Gidiyoruz. Bankadaki paraları çalıyoruz. Okey?
Tamam o zaman.
Oğlum niye hep böyle konuşuyorsun? Beylikdüzü. Tamam ya, bir şey yok. Üf. Beylikdüzü. Tamamdır. O şu profesör nerede lan? Ama şu profesör her zaman bizi bırakıyor, sonra banka soyma bize kalıyor lan. Tamam hadi Beylikdüzü giydin mi?
Hazırlandım Adana. Gidelim.
Reklamlar. Reklamlar. Evet, reklamlar en sevmediğimiz şey değil mi? Olsun. Bize bir şeyler katıyor. Canınız mı sıkıldı? Bir anda figür mü alanınız geldi? İşte bu. Casbro. Casbro'dan bir figür. Hemen bunu açayım bari. Evet, sonunda açtım. Şimdi gördüğünüz gibi bu Star-Lord figürü. Bir Marvel ya. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Oba! Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Eller hareket ediyor ve bakın şimdi. Kızgın. Daha kızgın. Normal. El hareket ettirebilir ve buradan bozuk parayla rahatlıkça çıkabilirsiniz. Kite Max figür.
Durdurdum bu arada orayı.
Bu şapkayı, bu üstü ve bu eteği kim almak istemez ki? Hemen soralım.
Ben almak istiyorum abi. Hayır ya, ben alacağım.
Dur şunu, dur dur dur. Ben istiyorum.
Ben istiyorum. Ben istiyorum.
Abi ben istiyorum. Bana ver. Annemi alayım.
Ben istiyorum. Kocanın evi yok. Kocanın evi yok zaten. Ben istiyorum işte.
Bana bakın, ben istiyorum onu. Hem size ne be? Bücür işte ya, niye alacaksın? Yeni modalarımı giyeceğim. Bu şapkayı da zaten hiç beğenmedim. Aa, o şapkadan 5 tane ayırtır mısınız?
Ünlü pop sanatçısı nasıl kral tacını attı? Hepsi magazinlerde. Ne kadar reklam varmış. Heh. La Casa de AL başladı AL. Soyguna gidiyoruz. Kılık değiştirdik bence. Beylikdüzü sen kapıda nöbet tutacaksın. Ne olur ne olmaz diye bütün silahları tetikte tutuyorum. Ben tek silahla, iki silahla gideceğim. Kapıyı açayım şimdi. Gelin lan, gelin. Ha? Oğlum beni vurdular. Oğlum. Oğlum ben Adana'yım. Kimi vuruyorsunuz lan siz? Eniştemi çağıracağım ha. Eniştemi çağıracağım, görürsün. Benim eniştem şoför. Maske gitmiş. Acaba La Casa de Papel'ın 5. sezonunda ne olacak? Şimdi tamam Barkan'a düştü. Telefon mu çalıyor lan? Dur dur.
Ha, alo.
Dizi teklifi mi gelmiş bana? Ha, ama tuvaletçiyi oynayacağım. Yok yok. Ha. Ha, tuvaletçi oynamak istemiyorum. Lan tuvaletçi oynamayacağım, oynamayacağım. Uhu. Oynamayacağım dedim ya. Al lan vallahi tüküreceğim ağzınıza ha. Dur dur. Kanal değiştireyim ben de. Evet arkadaşlar, şu an bir açıklama yapıyorum. Çekimi uzun sürüyor. Ev bile dağıldı. Kısım 2 yapmayacağız. Mesela şu kral tacını kullanmayacağız. Şu flütü kullanacağız. Aha şunları belki kullanırız. İşte 14'e kadar yapacağız. Arkadaşım Nehir.
Selam.
Bazı şeylerde gözükecek, kısım 2 olmayacak. Yani kısım 1 diye bir şey yapmayın. Hadi görüşürüz. Başladım. Yine karşılaştık. Kovboy Fadime. Bu alemin kralının ben Kovboy Mahmut olduğunu unuttun herhalde.
Ay Hikmet'e yaptığını göstereceğim lan sana.
Ben Hikmet'e bir şey yapmadım oğlum. Bak beni delirtme. Benim eniştem güçlü şoför şoför. Seni korona yaptım. Kime şakal yapıyorsun oğlum sen? Bak teyzeler uyanacak görürsün ha. Çek şurada dövüşeceğiz. Dur. Yere düşsene. Ay, hay sana ananı. Hay sana babanı. Bana vuramazsın ki oğlum, ben Adanalı Fadime. Ay ben Fadim değilim. Dur dur dur. Biraz yeşil yeşil gözükmüyor. Sıktım lan artık. Öldür öldür. Oğlum niye biz isabet ettiremiyoruz? Öl lan. Öl köpek. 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 Öl lan. Öl. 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 Ol be. Bitti. Oğlum o ne lan, bomba mı? Kaç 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 kaç. Tenis maçı başlıyor. Evet şu an ben tenis maçından bir kişiyim. Şimdi tenis maçına bağlanıyoruz. Evet bağlanamıyoruz çünkü raketi bulamadık. Raket bulundu. Şimdi oynayacağız. Hem de şapkayla.
Tenis maçımız şu anda başlamak üzere sayın seyirciler. İyi seyirler.
Oh.
Bir.
Oh.
Öl köpek. Ölemedin köpek. İşte bu.
Durum 1-0. Şu anda Oğuzhan bir kulübü yenmek üzere.
Vah.
Evet, bir sayıda masalca geliyor. Durum eşit.
Eşit olamaz, ben kazanırım. Wow. Yayını gelsin, ben yeniyorum.
Sağ dışı çıktı. Oğuzhan'ın takımı puan alamadı. Şu an durum 1-1.
Ben kazandım, atamıyorsun.
Kamera kayıtlarımıza göre masanın takımını atamadı ve durumu Oğuzhan takımının 2, Masal'ın takımının 1 olduğu tespit edildi.
Gel bakayım. Atamıyorum.
Oo, çok iyi bir sayı. Şimdi Masal'ın takımı 2, Oğuzhan'ın takımı 2. Durum eşit. Bunu da alan tenis maçının galibi olacak. Bakalım kim kazanacak?
Aa bak sinek var orada. Sinek var, sinek sinek. Sinek var bak, kuş var. Hop. Oğlum adamı yaraladım. Hop atamadı ki. Lan. Vurdum oğlum, bacağımı vurdum. Hop. Alo Necmi. Oğlum şuraya bir silahla sıkan lan. Vah.
Ve maç süresi bitti.
Huh.
Kazanan takım şu anda bunun kamera kayıtlarımıza bakılarak kazanan takım belli olacak.
Yani ben kazandım ama. Evet, hemen bir sunucuya bağlanıyoruz. Evet. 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 Masal Nehir'in